Diyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi İlhalk Kütüphanesi'ndeyiz.
Ben yiyeceğim kendim.
Biraz sessiz olacağımız için seslendirme yapıyoruz. Değil mi anneciğim?
Değil.
Hifa ne yapıyorsun? Nereye gitmiştik burada?
Orada çilek oturu vardı.
Tren okulu vardı. Sen orada ne yapıyordun?
Ben orada kitap oturuyordum.
Kitap okudun değil mi? Abi ne yapıyordu?
Ben de aynı şekilde kitap okuyordum.
Abi diye hayvanım. Abi.
Ne okuyordun anneciğim? Kitap okuyordun değil mi?
Atatürk ile ilgili.
Kitaplar okuyorduk. Evet, gezimiz tren kütüphanesi. Çocuk kütüphanesine tren yapmışlar. Biz orada okuyorduk kitaplarımızı. Tabii ki her zamanki gibi Hifa Hanım çok ses yaptı değil mi anneciğim? Abisi sürekli şşş dedi. Hifa sen ne yaptın?
Ben de biraz oraya gitmiştim ama oraya baktığında gidilmiyor mu?
Evet, o tarafa ayakkabılarla girilmiyordu değil mi? Abin uyardı seni.
Peki.
Orada kitap ayakları ol, ayakkabıları olmadan kitap okunuyormuş anneciğim.
Peki.
Ama sen bu tarafa geçtin. Gayet iyiydin.
Ama ben ayaklarını orayı da işlemek istiyorum ayaklarını ama.
Tamam. Bir dahaki gittiğimizde ayakkabısız orada kitap okursun, ne dersin? Şimdi nereleri gezecek? Bak şimdi bana poz veriyor Hifa burada. Güzel poz vermiş mi Hifa? Vermiş. Şu anda ne yapıyor Hifa?
Ay ben oje mi sürdüm?
Kitap okuyor. Oje vardı evet.
Ne zaman oje sürmüştüm?
Parmaklarında. Abimize poz verdi. Vallahi çok yakışıklı çıktı. Ne zaman sürmüştük biliyor musun? Bir gün önceydi herhalde gitmeden.
Evet. Orada televizyon da var. Ama ben izlemek istiyorum.
Televizyonda var. Ama televizyonu açmıyorlar. Çünkü herkes orada kitap okuyor. Bak Atatürk ne diyor? Bir sürü kitap okumuş ve kitap yazmış. Siz ne yaptınız diyor. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hı hı.
Ama telefon yok.
Evet. Şimdi abin kitap seçecek. Kitap okuyacak değil mi? Aferin paşama. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Siz bu videolarımızı izlerken lütfen beğeni yapmayı
Unutmayın.
Tamam bak.
unutmuyorsunuz.
Tamam bunu unutmayın.
Bak Hifa'da ne diyor? Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Evet burada abi çok da <laughs> unutmayın.
Çok doğru diyor. Lütfen unutmayın.
İzliyorsunuz. İzlenmemiz bayağı güzel ama abone olmuyorsunuz. Burada da arkadaşlar yetişkin kitap kütüphanesine geçtik. Burada büyük kitaplardan Taha seçti. Orada daha küçük kitaplar vardı. Burada şimdi bakın abiş kitap okurken Hifa ne yapacak? Abiyi taklit edecek. Ne yapacak? Evet, surata bakın arkadaşlar. Hifa'nın abimiz ne güzel kitap okuyor.
Anne ne oldu?
Şimdi abimizi örnek alarak Hifa Hanım ne yapıyor? Bak sayfaları çevirecek. Kitap okuyacak değil mi anneciğim?
Ama benim hoş.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam abone.